Merhaba canlarım, Ozg'c Tarot kanalına hoş geldiniz. Bu arada mikrofonumu takmamışım. Ben şöyle bir bakayım. Mikrofonumu takayım bu sırada. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım. Ben de işte iyi olmaya çalışıyorum. Sizlere bugün de bir video hazırladım evde olduğum için. Evet tatlılarım, bugün e, biliyorsunuz ki yakın zamanda bir terazi dolunayımız mevcut. Bir gün falan kaldı yani. Bu terazi dolunayıyla birlikte aslında ben bir açılım yapmak istiyorum. Buna istinaden bir açılım yapmak istiyorum daha doğrusu. Çünkü terazi dolunayı neydi? Terazi neydi arkadaşlar? İlişkiler üzerine biliyorsunuz olan bir burçtu. İlişkiler, bu her türlü ilişkiler olacaktır tabii ki yani, ama biz genelde burada tabii ki partner olarak, sevgililik olarak, eş olarak bu şekilde baktığımız için bakımlara tabii ki de aşk kısmını, aşk ilişkiler kısmını konuşacağız sizlerle. Bakalım bu terazi dolunayıyla birlikte e, altısında gerçekleşecekti. E, bu terazi dolunayıyla birlikte sizin hayatınızda neler olacak? Hangi enerjiler açığa çıkacak aklınızdaki kişi de sizinle ilgili? Bunlara ben bakmak istiyorum. Siz de lütfen rezone olun ve bunlara böyle aman düşürmeden bunlara böyle rezone olup canlarım dinlemeye başlayabilirsiniz. Evet, aklınızdaki kişi de öncelikle enerji kartlarıyla yola çıkarak şöyle bir açıp bakmak istiyorum. Canlarım, şöyle bir şey var. Ee, sıradanlık, yani rutin giden bir şeyler var sizin ilişkinizde. Bu terazi dolunayında artık bu sıradanlıkla alakalı bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Bir sonuçlanma yaşayabilirsiniz. Sessizlik. Aynen, bakın hem sıradanlık. Ee, şurada baktıklarımı açıyorum. Şöyle yapayım hatta. Ee, hem sessizlik hem sıradanlık kartıyla alakalı. Bize bunları verdi. Burada da şunu söyleyeceğim canlarım. Bakın şurada da bir dolunay var zaten. Bu dolunayda birazcık daha böyle içinize kapanabilirsiniz. Karşılıklı aklınızdaki kişi de kapanabilir böyle birazcık. Ve burada sessizliği dinleyebilir. Sessizliğin içinde sizi bulabilir. Biraz belki de sessiz kalması bu sıradanlığı aşmasına e, sebep olacaktır diyebilirim. Ve şuna bakıyorum. Alıcılık.
Evet, güzel. Yine burada bir e, zihinsel bir etkileşim söz konusu, enerjisel bir etkileşim söz konusu olacak aranızda. Bunu da net söyleyebilirim. Sanki böyle ne düşünüyorsanız o anlayacak, o ne düşünüyorsa siz anlayacaksınız. Böyle bir iletişim ağı da aranızda oluşacak dedi enerji boyutuyla. Evet, çok güzel. İç ses, farkında mısınız? Sürekli içimizle alakalı, sessizlikle alakalı, iç sesimizle alakalı, zihnimizle alakalı kartları, enerjileri vurguluyor bana. Demek ki burada da bir yeniay sembolü var hatta. E, hilal e, ve yeniay sembolü var. Burada da diyor ki bana kalırsa bu dolunaydan sonra iç sesinize iyice güvenmeye başlayın. Yeni ayda zaten bak bu dolunayda hissettiklerinizle bir şeyler açığa çıkacak. Belki de yeni ayda bir şeyleri hissetmeye başlamışsınız ikinizle alakalı. Ee, belki bu kişi de bir şeyleri hissetti ama sizde sanki daha çok var. Bir şeyleri daha çok hissettiniz. Karşılıklı olarak zaten bir etkileşim var aranızda. Ve burada diyor ki e, böyle bir süreçte bunu açtık. Bu e, farkındalığı açtık ve bunu dolunayda daha net göreceğiz. Demek ki ya önceki yeni ayda, dolunaydan önceki yeni ayda bir şeyleri aydınlandınız, fark ettiniz, onların sonucunu alacaksınız. Ya da bu dolunayda bazı konularla yüzleşip diğer yeni ayda bununla alakalı bir şeyler ekeceksiniz arkadaşlar. Buradan bunu da söyleyebilirim ikinizle alakalı. Yolculuk kartını verdi bana. E, canlarım farkındaysanız o kadar güzel enerjiler çıkıyor ki sürekli, bakın dolunay enerjisiyle baktığımız için sürekli böyle bir dolunaylar, yeni aylar vesaireler bir şeyler çıkıyor. Yolculuk, bu bir ruhsal yolculuk olabilir. Bu dolunayla birlikte e, ilişkiler adına bir ruhsal yolculuğa çıkabilirsiniz. Ya da belki de fiziksel bir yolculuktur bu. Fiziksel bir yolculuk yapmak isteyeceksiniz. Belki kişi sizinle fiziksel bir yolculuk yapmak isteyecek. E, ya da bir yolculuk yapacak. Bu ona iyi gelecek arkadaşlar sizinle ilişkisinde. Bilinç. Ya ben e, inanın çok şaşıyorum. Şurada gözünüzün önünde seçtim. E, kartları karıştırdım ve sürekli sanki yani inanın arasam içlerinde bu kadar kısa sürede birbiriyle bağlantılı bu kadar kartı zor bulurum ya. Yani bunu size çok net söyleyebilirim. Burada bir bilinç kartını verdi. Bilinç ne demek canlarım? Burada diyor ki artık bir şeylerin farkına varacaksınız. Ne dedim size? Dolunayda bir şeyler canlanıyor. Farkındaysanız şöyle üçüncü çakra ile alakalı bir aydınlanma yaşıyorsunuz. E, kişide de bu var. Yani e, kişide de böyle Üçüncü çakrayla alakalı bir aydınlanma olacak ve artık bir şeyler daha da netleşecek. Yani bu ortak enerji olarak da hissediyorum nedense ben bu enerjileri baştan beri çektiğimde onu da söylemek istiyorum. Ve e, yaratıcı kartıyla bir şeyleri yapmakta, bir şeyleri e, inşa etmekte daha fazla yaratıcı olacağınızı, karşılıklı olarak bir şeyleri inşa ederken artık daha bilinçli bir şekilde bir şeylere e, çevireceğinizi, bir şeylere evrileceğini söylüyor. Aranızdaki ilişki, aranızdaki konuşma, bunlar yani. Hani böyle bir iç sesti, oydu, buydu, enerjiydi, bunu dinledi, onu dinledi, aydınlandı ya. Bu aydınlanmayla birlikte artık bir şeylere daha yaratıcı yaklaşacak sizinle alakalı. Bir şeyler için belki çabalayacak, bir şeyler için daha farklı ve özverili adımlar atacak gözüküyor ve tecrübe etme kartını verdi. Bunun ardından da yaşanan her şey ona tecrübe olacak arkadaşlar ve dediğim gibi daha tecrübeli, daha temkinli bir şekilde sizinle olan ilişkisinde ilerleyecek. Ben bunu söyleyebilirim size. Ve akıntıya gitmek kartıyla da evet daha temkinli ilerleyecek ama bir taraftan da şöyle bir süreç var. Ee, artık diyecek ki ne olursa olsun. Yani hani aramızda şu oldu, bu oldu, ben yanaşamadım, sen yanaşamadın ya da şu sıkıntı oldu, bu sıkıntı oldu, hiç fark etmez. Artık bu aramızdaki her ne ise akıntıya bırakıyorum, zamana bırakıyorum. Temkinli bir şekilde yeniden inşa etmek için uğraşıyorum ve bunu da almak istedim. Tükenme. Çünkü neden arkadaşlar? Aklınızdaki kişide bir tükenmişlik sendromu başlamış. Bir tükenme durumu var gerçekten. Yani hani e, belki bunun farkında değilsiniz ama tek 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 siz de değilsiniz onun etrafındaki enerjiler. O kadar çok etrafında enerji var ki, o kadar çok e, kişiyle muhatap oluyor ki yani enerjisi artık tükenme seviyesine gelmiş. Yani bunu da e, size söyleyeyim ya, dolunayda belki bunlarla alakalı durumlarda yaşarsınız diye düşünüyorum. Şu kartta sabahtan beri, yani kartları açtığımdan beri e, önümde bir durup durdu. Onu da şimdi kapatmadan onu da bir açmak istiyorum. Madem öyle, beni aç beni aç diyor. Dönüşüm, evet çok güzel, bakın. O kadar güzel bir kart ki bu. Bu dolunayla birlikte bu yaşadığı her şeyden tecrübe edinerek bir değişim ve dönüşüm süreci bekliyor onu arkadaşlar. Buradan da net söyleyebilirim. Bir değişim dönüşüm sürecine e, hazır olun. Çünkü kişiyle alakalı böyle bir süreç var. Evet, bakalım kalbi ve düşüncesinde sizinle alakalı hangi enerjiler açığa çıkacak? Kalp ve düşünce kısmında sizinle alakalı hangi enerjiler açığa çıkacak? Onlara bir bakalım.
Evet, güçleniyor canlarım. Kalbinde e, güçleniyorsunuz. Kişinin zihninde güçleniyorsunuz. Kişi kendisini daha güçlü hissediyor. Size karşı hisleri e, itibariyle, size karşı hislerinden ötürü. Ve size bir adım atacak arkadaşlar. E, iki vakte kadar, yani bu dolunay olacak. Bu dolunayın üzerine iki vakit koyun. İster iki gün koyun, ister iki saat <laughs> iki saat koymayın değil mi? İki saat çok erken. Ee, yani iki gün koyun, iki ay koyun, iki hafta koyun. Bununla alakalı bir e, barışma, bir tanışma, artık ilişki boyutunuz her neyse. Hani hep bunu söylüyorum ya size. Bununla alakalı kişinin bir adımı olacak. Bunu da söyleyebilirim. Evet, bakalım bu terazi dolunayı ile birlikte kişide hangi enerjiler açığa çıkacak kalben ve zihnen. Canlarım, biraz korku var. Ee, hala bu ay evrelerinde. Bunu zaten siz de hissediyorsunuz eminim ki. Çünkü aranızda enerji akışı çok fazla. E, çünkü benim de şu anda böyle olmayan tüylerim falan diken diken oluyor. Ee, ve stres yapıyor. Sırt ağrım var şu anda. Sanki sırtıma vurdu. Böyle bir stresli bir süreçte aklınızdaki kişi, onu söyleyeyim size. Burada diyor ki ben bir yol seçeceğim. Ee, ama korkuyorum. Ne yana seçeceğimi korkuyorum. Ne yana gideceğimi korkuyorum. Ee, bununla alakalı da e, bir süreç başlıyor kişide. Artık bir karar vermesi gerektiğini net anlayacak. Sadece o kararın ne olacağını kestiremiyor. Yani ne yapması gerektiğini bilmiyor ama artık bir şeyler yapması gerektiğinin farkında. Çok şükür, bir şükür diyorum. Peki aklınızdaki, kalbinizdeki kişi bu dolunayla birlikte hangi enerjiler açığa çıkacak? İki tane kart verdi, evet. Canlarım, şöyle bir şey var. Ee, hani zihni biraz bulanıktı. Önünü göremiyordu. Bir ikilem yaşıyordu. O süreçle alakalı bir şey var. Ya geçmişten birisi var bu kişide, kafasında, zihninde. Ya da şöyle bir durum olabilir. Ya e, evet, seninle bir gelecek düşünüyorum ama korkularım var, endişelerim var. Önü sisli puslu. Hani bununla alakalı ne yapacağımı bilemiyorum. Ne yöne gideceğimi bilemiyorum diyebilir. Ee, ama sonuç olarak diyecek ki ben bize bir şans daha vermek istiyorum ya da ben bu ilişkiye bir şans vermek istiyorum diyebilir. Dediğim gibi ilişki boyutunuzu e, siz biliyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim, her zaman söylüyorum canlarım. E, biliyorsunuz ki bu bütüne yapılan bir açılım. Binlerce kişi aynı anda uyması e, çok fazla beklenemez tabii ki. O yüzden özel açılım isterseniz de aşağıya bilgileri bırakacağım.
Her zaman olduğu gibi ozgctarot et gmail nokta com ya da ozg'c Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ee, benim danışmanlıklarım gerçekten bilenler bilirler. Hadi baktık evet süremiz doldu, hoşça kalın gidiyoruz değildir. E, bu süreci birlikte atlatırız. Bu süreçte yapılması gerekenleri birlikte konuşuruz falan filan. Bu kadar tüyo vereyim buradan yeter. Özel konuştuğumuz zaman zaten her şeyi daha iyi anlayacaksınız. Buradan bunu da söylemek istiyorum. Kanalıma ilk defa gelenler olursa reklamımızı da yapmış olalım. Evet, yani içi kıpır kıpır aslında sizinle alakalı ya da bir kıpır kıpırlık olacak. Yani zihni bulanık ama içinde hala o kıpır kıpırlık durum var. İşte tamam terazi belki de yani bir o tarafa koyacak bir o tarafa koyacak, yani anlatabiliyor muyum size? Belki mantığıyla duyguları arasında bir savaş verecek bu dolunay sürecinde aklınızdaki kişi. Ve e, aranızda bir mesafe olabilir. E, bu dolunayda kişi arkasını size dönebilir ama gelmek üzere, bunu da söyleyeyim. Ha belki bir şehir dışına gider, belki bir ülke dışına gider, belki iş içindir, onun içindir, bunun içindir. Belki de kısa süreli bir e, tartışma yaşarsınız, arkasını döner. Ama emin olun ki gitmek için değil, bir şeyleri tamamlayacak arkadaşlar bu dolunayda. Ki zaten şunu da söyleyeyim. Her şey bu evrende, her şey bize hizmet eder. Gelen de, giden de, kalan da arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum tekrar tekrar. O sebeple lütfen e, alan da Allah, veren de Allah. Bunu da söyleyeyim size. Bu sebeple e, gidiyorsa da hayrınıza demek ki hizmet edecek. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. O sebeple de zayıf düşmenizi istemiyorum. Ve böyle bir ayrılık varsa da eğer fiziksel gerçekten aranızda bir sıkıntı olup gidecekse de geri gelmek üzere gidecek. Bunu söyleyebilirim size. Yani burada bir şehir değişikliği de olabilir. Dediğim gibi bir işle alakalı bir süreç de olabilir ama tekrardan e, geri dönecek gözüküyor. Bu biraz canını sıkabilir, e, biraz küskün olabilir, biraz ne yapacağını bilemeyebilir. Çünkü siz ona aslında gökyüzünden verilmiş bir hediyesiniz. Siz onun için gerçekten e, önem arz ediyorsunuz ama kişide bir küskünlük var. Kişide belki arkadaşlar sizinle bir problem yaşadıysa belki size de bir küskünlük var ama sanki daha çok hayata küskünlük var. Yani e, güvenmeye ihtiyacı var kişinin. Bir yere sırtını yaslamaya ihtiyacı var. Yani hani bu daha çok bana sanki bir baba figürü gibi geldi. Bir baba. Hani öyle bir his aldım. Sırtını yaslayabileceği bir e, kişi arıyor manevi olarak. Bakayım başka neler söyleyecek bu dolunayda, hangi enerjiler açığa çıkacak?
Evet, çok güzel. Ben dedim size, bu kişi gitse de aşk baki kalacak. Ee, bu bir ara vermektir. Bunu böyle düşünün canlarım. Ee, buna da bu şekilde emin olabilirsiniz yani. Bu sırada şöyle bir, yani e, burada gitse de, gitmiş olsa da aranızda bir şehir mesafesi vesaire de olsa dediğim gibi aşk baki olacak canlarım. Bunu da buradan net söylemek istiyorum. Bakalım başka neler söyleyecek. Ay <laughs> kartları düşürdüm yalnız. Hı. Bakalım başka neler söyleyecek bu dolunayla birlikte aklınızdaki kişide hangi enerjiler açığa çıkacak? Evet, size adım atacak. Bunu da net söyleyeyim. Bu arada e, bu böyle şey bir adım değil yani. Hmm, böyle durağan bir adım değil. Böyle adım gibi adım yani. Onu söyleyeyim. E, artık net bir şekilde size bir adım olacak bunun. Dediğim gibi bu bir teklif olur. Bu bir barışma olur. Net. Bu bir net olarak ilişkiye başlama olur. Her neyse. Ama bu dolunay etkisinde artık bu kişi ne yaşayacaksa değişip dönüşecek falan da dedik ya. Artık ne yaşayacaksa canlarım bilemiyorum. Ee, bu süreçte de artık size net bir adımla gelmek isteyecek. Buradan da bunu söyleyebilirim. Evet, bir de Rumi'den çekmek istiyorum. Burada zaten e, güzel bir enerjiyle adımlarımız çıktı. Rumi'den de seçmek istiyorum canlarım. Bakalım Rumi ne söyleyecek? Bu dolunayla birlikte bakalım. Öncelikle kişi konuşsun bakalım. Kişiden bir kart gelsin. Kişi adına bir kart gelsin. Aklınızdaki kişi tabii ki. Kupaların ası. Aşk şarabıyla mest olmuşum. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Yani şu benim kartlarımdaki ilişkilere, benim kartlarımdaki alakalara bakar mısınız ya? Şu enerjinin güzelliğine bakar mısınız? Aşk şarabıyla mest olmuşum ve bunu da şöyle koymak istiyorum artık ben. Şöyle koyacağım. Hı. Vallahi şöyle yapayım. Ekranda da ikisi dursun şu şekilde ve biz de buna böyle bakalım, bakalım, bakalım ve totem yapalım bir taraftan da. Çünkü çok güzel denk geldi. Ee, beyefendi ya da hanımefendi artık size aşkını e, eminleştirecek. Aşkınızdan emin olacak demek ki. Bunları da söyleyebilirim. Sizin için bir tane çekmek istiyorum. Canlarım, ballarım şimdi. Bakalım Rumi'den size ne gelecek?
Dinarların onlusu. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Bak ikidir bu çıkıyor size. Genel olarak farkındaysanız bir önceki videomu dinlerseniz de bu çıkmıştı diye hatırlıyorum. Yani siz kalbinizdeki sevgiyi temiz tutun. E, gönlünüzü temiz tutun, ferah tutun ve siz eğer bu kişiyle alakalı en ufak bir kötülük düşünmeyip yapmadıysanız zaten merak etmeyin. Siz her şekilde bu e, mutluluğu bulacaksınız, bu mutluluğa erişeceksiniz dedi. Bir tane de ortak kart çekmek istiyorum. Ya şöyle çok güzel durdu gerçekten, şu enerjiyi yani çok e, beğendim. Bakalım ne söyleyecek? Ay. <laughs> Ortak kartlar için ne çekeceğiz? Evet canlarım, bu serüvende, bu süreçte, bu dolunay sürecinde ortak kartlarda da kılıçların onlusunu verdi. Burada da diyor ki harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Bak sanki bu kart da geldi. Yani inanılmaz güzel enerjiler. Demek ki bu aralar bu enerjilere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Siz ne yaşıyorsanız yaşayın. Hiç önemli değil. Ee, bunlar yaşanacaktı. Ama siz bu yaşandıktan sonraki o harabe olduğunuz, atıyorum çok üzüldünüz, belki çok yıprandınız karşılıklı, bir şeyler yıkıldı, her neyse. Ama o harabenin altında aslında sizin için muazzam bir hazine yatıyor. Belki bundan önceki aşk hayatlarınızda karşılıklı olarak çok yıprandınız. Belki birbiriniz için çok yıprandınız. Konu her neyse, bu ortak kart arkadaşlar. Bu ikinize de gelen bir kart. O sebeple e, bu sıkıntılı durumlardan, bu felaket diye düşündüğünüz, adlandırdığınız durumlardan korkmayın. Çünkü altında muazzam bir hazine yatıyor. Ben bu açılımı da çok beğendim. Şifa oldu diyorum. E, gerçekten siz de eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Şöyle yapalım. E, alma vermesini dengelemek açısından e, beğenmeniz her zaman çok daha kuvvetli enerjiler yayacaktır. Çünkü ben buna inanıyorum gerçekten. E, bir taraftan da tabii beni motive edeceksiniz. O da ayrı bir konu. E, yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum. Gözümden kaçanlar varsa şimdiden affola. Kanalıma ilk defa geldiyseniz canlarım abone olabilirsiniz. Ve abone olduğunuzda kanalıma abone olduğunuzda orada bir zil çıkacak. O zilde tıkladığınızda ben ne zaman video paylaşırsam hop diye bildirimler size e, cihazınıza düşecek. Bunu da söylemek istiyorum. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın diyorum ve aşkla kalın diyorum.